Merhaba Fuar TV izleyicileri. Bugün sizlere Yenikapı Fuar Merkezi'nden sesleniyoruz. Yılların tecrübesiyle kurulan muhteşem bir firmadayız. Fora Marine. Ve firmamızın kurucusu Sayın Özcan Özverim ile birlikteyiz. Bakalım firması, ürün grubu ve fuarımız hakkında bize hangi bilgiler aktaracak?
Fora Marine bizim kendi firmamız ama yurt dışında belli markaların distribütörünü yapıyoruz. Bunların en başında da PM Mare firması geliyor. Aynı zamanda evet, iddialı bir firma.
İddialıyız.
Zaten dünyada 3 tane çapa şamandırası üreten firma var. Bunların en büyüğü PM Mare firması. Yine İtalyanlarla çalışmayı çok seviyoruz biz. Easy Sea katlanabilir vinç kolu. Yani yelkenci dostlarımız çok iyi bilecektir. Bir vinçin katlanabilmesi çok çok önemli. Çok gerekli bir şey. Çünkü tramola attığınız zaman o iskota halatını sökmek, biraz teknik konuşuyorum ama zordur o vinç kolunu çıkarmadan. Bu katlanabilir vinç kolları sayesinde vinç kolunuzu çıkarmanız gerekmiyor. Çok efektif bir ürün.
Burada hayatımızı kolaylaştırma çabası diyebiliriz galiba.
Evet. Yani bizim sattığımız ürünler hani çok must dediğimiz ürünler değil ama kullandığınız zaman hayatınızı kolaylaştırıyor. Nasıl artık saat takmak bizim için çok gerekli değil. Cep telefonundan görüyoruz ama bir aksesuar o. Böyle çok daha güzel gösteriyor, hayatımızı kolaylaştırıyor. Bizim sattığımız ürünleri de öyle adlandırabilirim, evet.
Yorumlayabiliriz. Değil mi? Burada çok güzel bir slogan dikkatimi çekti. Diyor ki denizde yeni fikirler, yenilikçi çözümler. Adres belli diyoruz, Fora Marine.
Evet.
İstanbul firması olarak bizlerle buluştunuz. Sunduğunuz bu hizmetlerden sadece İstanbullular mı yararlanıyor?
Yok, zaten online web mağazamız üzerinden tüm Türkiye'ye satış yapıyoruz. Orada bir sıkıntı yok. Her www.foramarineGroup.com
Nasıl? www tıklandığı takdirde.
web mağazamıza ulaşılıyor. Oradan direkt alışveriş yapılabiliyor. Orada söyleyebileceğim bir şey daha var benim. Hani her ne kadar bu çok gerekli must bir ürün değil desem de çapa şamandıraları Türk koyları çok güzel. O koylarda çapa attığınız zaman, demir attığınız zaman karışabiliyor. Çünkü tekneler birbirine çok yakın demirliyor. O karışmasını engellemek adına şamandıra direktman çapanızın üstünde duruyor ve yerini başkalarına gösteriyor. Başkalarına gösterdiği zaman üstüne başka çapa atılmıyor ve tatiliniz zehir olmuyor. Bu çok önemli.
Peki efendim, kuvvetli bir depo mu var bununla alakalı olarak?
Tabii Kadıköy'de depomuz var. Oradan bütün çıkışlar oradan yapılıyor.
Peki bu tip Ürünler diyelim, satış sonrasında hizmet ve destek gerektiren ürünler mi?
Yani şöyle bir şey, özellikle çapa şamandırasında arıza oranı %1 bile değil bize gelen, yok denecek kadar az.
Yok denecek kadar az.
Biz 2 yıldan beri satıyoruz Türkiye'de. Daha herhangi bir arıza olmadı ama bununla alakalı tekrar İtalya'ya göndermektense Türkiye'de bu işe çözüm bulmak adına bir tamir servis anlaşması da yaptık. Ama şu ana kadar tamir servis tarafımız boş duruyor.
Gerek olmadı.
<laughs> Evet. Olmadı.
Peki efendim, hedefler neler ileriye yönelik olarak?
Hedefler tabii ürün çeşitliliğini arttırmak. Yani ben dediğim gibi uzun süreden beri denizdeyim. Denizcilik yapıyorum, yelkencilik yapıyorum. Bir sürü ihtiyaç oluyor ama diyoruz ki ah keşke bu da olsa. Bu şekilde yeni ürünler gamımıza katarak ilerlemek ve denizcilerin faydasını sağlamak istiyoruz.
O zaman buradan tüm sevdalılara diyorsunuz ki sizler artık yorulmayın. Tüm ihtiyaçlar sizler adına araştırılıp en iyi, en kuvvetli firmalardan Türkiye'mle buluşturuluyor.
Aynen böyle. Doğru.
Fora Marine.
Teşekkürler. Evet.
Biz de nice fuarlarda görüşmeyi dileyelim o zaman.
İnşallah.
Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.
Siz de, siz de hoş geldiniz tekrar.
Evet Fuar TV izleyicilere, Yenikapı'da yat fuarında yerini alan Fora Marine markasına teşekkür ediyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.